Evet, herkese selamlar. Bugün SketchUp 2020'de plugin yüklemeden bahsedeceğim. Plugin yüklemek için veya pluginlerden de bahsedeyim şöyle. Plugin bizim için bir işlemi, bir modellemede bir şeyi daha hızlı yoldan veya yapılması zor olan bir şeyi daha kısa yoldan ve daha hızlı bir şekilde yapmamızı sağlayan araç gereçlerdir. SketchUp'ın kendi içerisinde kendine ait pluginleri var ama bunlar bazen yetersiz kalabiliyor. Onların yetersiz kaldığı yerlerde de dışarıdan plugin temin edebiliyoruz. Onun için de Extension Warehouse sitesi var. SketchUp'ın kendi sitesi ve aynı zamanda çeşitli siteler var. Oradan ulaşabiliriz. Buradan Extensions bölümüne gördüğünüz gibi gelen pluginler burada var. Şimdi biz nasıl ekleyeceğiz? Extension Manager'dan indirdiğimizi varsayaraktan Window yazan bölüme geliyorum. Window'a tıklıyorum ve Extension Manager'a geldim. Buraya geldikten sonra Install Extension bölümü var. Buraya tıklıyorum. Bakın şu an kullanımda olan pluginlerim burada. Install Extension dedim ve RBZ uzantılı dosyamın bulunduğu yeri açtım. Bakın ben bugün kullanmak istediğim plugin bu. Bunu yüklemiştim. Bunu alacağım. Helix Along Curve plugin. Bundan da biraz bahsedeceğim. Aç dedim. Evet, pluginimiz geldi. Pluginim şu anda hazır. Şimdi bunun plugin'den de bahsedeyim. Plugin bize şöyle göstereyim. Yukarıya doğru açacağım bunu. Yukarıya kilitledim. Şimdi bunun etrafında daha şunu silebiliriz. Bunu seçtim. Bakın şu anda bize bir alan verdi. Bunun etrafında diyor ki hemen hiç ayar ellemeden şu şekilde oluştur. Gördüğünüz gibi böyle bir şey oluşturduk. Mesela bununla nasıl bir şey yapabiliriz? Bunu seçtim. Diğer bir eklentimiz olan JS Power Bar'dan geldim. JS Power Bar üzerindeki bir eklentimiz var. Bu eklenti bakın burada Lines Tube ve Pipe Along Path, bu tekli işlemler kullanılıyor. Bunu uygulayabiliriz. Buna bastım. Bunu 5 santim yapalım, biraz belli olsun. Evet, şu an uygulamaya başladı. Evet. Şu anda yükleniyor.
Evet, gördüğünüz gibi bunun etrafına bir hortum şeklinde oluşturmuş olduk. Helix Along Curve plugin'i bu işe yarıyor. Yani hemen şurada bir daha göstereyim, tanıtayım. Bunu sildim. Buradan bir tane yukarıya doğru atalım bu sefer de. Yine buradaki iki point arc aracımı seçip şöyle seçtim ve bunu seçip buna getirdim. Bunları 20 yaparsam gördüğünüz gibi bu şekilde sanki bisikletlerde kullandığımız aradaki süspansiyon görevini yapan işlev gibi oldu. Bunu da sildim. Bakın gördüğünüz gibi bu da bu işe yarıyor. Bunun içine girip dediğim gibi JS Power Bar yine orada internet üzerinden sitelerde bulabilirsiniz. Bunların üzerindeki özelliklerden bahsetmek için yine onları da bugünkü videomuzda tanıtacağım bir ara. Ve dediğim gibi bunu da burada tanıtmış oldum. Bugünkü videomuzda Helix Along Curve ve SketchUp'a plugin yüklemeden bahsettim. Umarım beğenirsiniz. Bu gibi videoların devamının gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize saygılar, iyi günler, hayırlı çalışmalar diliyorum.